Merhabalar, bu videoda sizlerle 2021 hedeflerimi paylaşacağım. Yeni bir seneye girdik ve bu yeni bir başlangıç demek. Ben de kendime bu sene yapmak için bazı hedefler belirledim. Sizlere hem o hedefleri söyleyeceğim hem de bazıları hakkında nasıl yol izleyeceğimi söyleyeceğim. Bu benim ajandam. Bu ajandayı bana erkek arkadaşım geçen sene yılbaşında hediye etmişti ve ben ajandanın daha yarısını bile kullanmadım. Bu ajandanın nasıl göründüğüyle ilgili de bir video çektim. O videoyu yukarıdan izleyebilirsiniz. Hatta bu taraftan. Benim hedeflerimi yazdığım sayfa işte burada. Toplamda 12 tane hedef belirlemişim. Birinci hedefle başlayalım. 21.000 aboneye sahip olmak. Bu belki sizler için abartı gelebilir. Ancak video izlenmeleri çok iyi gidiyor ve abone sayısı da aynı şekilde artıyor. Abone olan ve videolarımı izleyen herkese çok teşekkür ederim. Peki neden 21.000? Onunla ilgili de açıklama yapayım. Çünkü biz 2021 yılına girdik ve ben de bu yüzden 2021'in sonundaki 21'i hedef olarak belirledim. İkinci hedefim ise 100 kitap bitirmek. Belki bu da sizin için çok az gelebilir eğer çok fazla kitap okuyorsanız. Ancak benim okumaya çok fazla vaktim olmuyor ve çok hızlı okuyamıyorum. Bu nedenle ben 100 kitap hedefi koydum. Umarım bu hedefi başarırım. Üçüncü hedefim ise geometriyi çok iyi öğrenmek. Benim matematiğim iyi ancak geometri kısmı biraz zayıf. Temel şeyleri bilsem bile detaylıca ve çok iyi şekilde bilmiyorum. Bu yüzden de geometrimi geliştirmek istiyorum. İleride olacağım meslek için de çok önemli. Bu yüzden de üçüncü hedefi geometriyi çok iyi öğrenmek olarak seçtim. Dördüncü hedef ise hızlı okuma öğrenmek. Eğer biliyorsanız hızlı okuma kursları oluyor ve o kurslarda okuma hızınızın 2-3 katı kadar daha hızlı okumayı öğreniyorsunuz. Ben bunu evde kendim bazı alıştırmalarla yapmayı planlıyorum. Beşinci hedefim ise Türkçemi geliştirmek. Bu yine kitap okuyarak ya da imla vesaire şeyleri öğrenerek olacaktır. Eğer kitap okumaya devam edersem bunu da halledeceğim. Altıncı hedefim ise sol elimi kullanabilmek, sol elimle yazı yazabilmek. Ben sağ elimi kullanıyorum yazı yazarken ve diğer işler için. Ancak yeteri kadar alıştırma yaparsanız sol elinizle kullanabiliyorsunuz. Bu yüzden ben sol elimi de kullanabilir hale gelmek istiyorum. Neden böyle bir şeyi hedef seçtim? Çünkü mesela eğer ki bu elime bir şey olursa ya da mesela öteki elime bir şey olursa diğer elimi kullanabilirim.
Ve de mesela yazı yazarken bu elimle yazmakta yorulduğum zaman öteki elimle devam edebilirim. Bu gibi sebeplerden dolayı her iki elimle de yazı yazabilmek için sol elimi geliştirmek istiyorum. Yedinci hedefim ise 21 tane film ve dizi izlemek. Yani film ve dizi karışık olarak 21 tane izlemek. Belki bu hedefi biraz gereksiz bulabilirsiniz. Çünkü film ve dizi izlemenin neresi hedef olabilir? Ancak ben çok film ve dizi izleyen birisi değilim. İzlemeyi seviyorum ama zaman bulamıyorum. Bu yüzden de bunu da bir hedef olarak koydum. Böylece hedefimi gerçekleştirmek için daha sık film ve dizi izleyebilirim. Tabii ki çok abartılı şekilde film ve dizi izlemek güzel olmaz. Ancak hiç izlememek de insanı yani 8. hedefim ise DGS konularını bitirmek. Diğer videolarımı izlediyseniz biliyorsunuz ki ben 2 senelik üniversite okuyorum ve 4 senelik mimarlığa geçmeyi planlıyorum. Aslında DGS'ye bu sene girmeyeceğim, seneye gireceğim ama bu seneden konuları bitirip ikinci sene pekiştirmek istiyorum. Bu yüzden de bunu da hedef olarak belirledim. 9. hedefim ise çizim konusunda kendimi geliştirmek. Şu anda çok kötü çizmiyorum ancak ben daha güzel çizimler yapmayı istiyorum. Daha profesyonel çizimler. Bu yüzden de kendimi geliştirmek istiyorum. Bu da tabii eğitim alarak ya da evde alıştırmalarla, videolarla olur. Çizim konusunda kendimi geliştirmem mesleki hayatımda da iyi olacaktır. Çünkü dediğim gibi mimarlık okumak istiyorum. Bu yüzden bunu da bir hedef olarak belirledim. 10. ise düzenli yoga veya spor yapmak. Bu bedenimi güçlendirmek ve zihnimi toparlamak için hiç hareket etmiyorum. Sağlıklı olmak için de spor yapmanız gerekir. Bu yüzden ben bunu da bir hedef olarak belirledim. Ve istediğim şey daha sağlıklı olmak, daha güçlü olmak hem bedenen hem zihnen. 11. hedefim ise temel Fransızca ve Korece öğrenmek. Ben bu iki ülkeyi de seviyorum. Yani Fransa'yı ve Kore'yi. Ve iki ülkenin dilini de öğrenmeyi çok istiyorum. Bu yüzden bu dilleri hedef olarak belirledim. Ancak profesyonel şekilde değil, temelden öğrenmeyi istiyorum. Çünkü bir senede bunu yapabileceğimi düşünmedim. Yani yapabilirsem bile çok fazla zaman gerektiriyor ve benim o kadar zamanım yok. Bu yüzden bunun için temel olarak hedef koydum. 12. ve son hedefim ise İngilizceyi akıcı şekilde konuşup yazabilmek. İngilizce öğrenmek hem meslek hayatınızda hem de yurt dışına seyahate çıktığınızda çok işinize yarayacak bir şey. Bu yüzden ben de bunu hedef olarak belirledim. Ancak Ben İngilizceyi temel olarak bilsem de yeterli değil. Ben bunu bu sene çok iyi şekilde ilerletmek istiyorum. Zaten buraya yazdığım gibi akıcı şekilde konuşup yazabilecek duruma gelmek istiyorum. Gelelim bazı hedefleri nasıl yapacağımla ilgili plana. Hangi hedefler bunlar? Geometri öğrenmek, hızlı okuma öğrenmek, sol elle yazı yazabilmek ve DGS konularını bitirmek. Bu 4 hedefi yaparken şöyle bir yol izleyeceğim. Eğer Barış Özcan'ı takip ediyorsanız onun videosunu görmüşsünüzdür. Zinciri Kırma diye bir video. Orada takvim gibi bir şey var. Şu görürseniz eğer. Bunu A4 kağıdına çıkartıp yapabileceğinizi söylüyor. Ben tabletime indirdim ve notların içine kaydettim. Buradan her gün boyayarak bir zincir oluşturmayı planlıyorum. Eğer o videoyu izlerseniz hedefimi nasıl yapacağımla ilgili bilgi sahibi olmuş olursunuz. Güzel bir video. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. İlk günü yaptım. Bugün ise ocağın ikinci günü akşama yapmayı planlıyorum. 2021 yılının sonunda bu hedeflerimin hangilerini yaptığımı ya da yapıp yapmadığımla ilgili de bir video çekeceğim. Ama o videoya daha bir sene var. Çok yakında finallerim başlayacak ve final haftamda video atamayabilirim. Eğer video atmazsam ya da yorumlarınıza cevap veremezsem nedenini bu video sayesinde öğrenmiş olacaksınız. Derslere çok fazla çalışmam gerekiyor. Bu son sınavlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenerek ve abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.